Selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün farklı bir konseptle karşınızdayım. Beni tanımayan arkadaşlar için ben Eczacı Şeyma. Şu an İspanya'da kozmetik ve dermatoloji bilimlerinde master yapıyorum. Bu kanalı kurma amacım hem akademik açıdan özellikle yurt dışında eğitim konusunda sizlere tecrübelerime dayanarak ilham olmak ve aynı zamanda şu andaki master eğitimimde edindiğim bilgileri eczacı kimliğimle sizlerle paylaşmak. Günümüzde sosyal medyada tonlarca cilt bakımı ile ilgili içeriklere rastlıyoruz. Bunların bazıları bilgilendirme amacıyla eğitimli insanlar tarafından paylaşılsa da çoğu maalesef işbirliği amacıyla para kazanmak için influencerlar, başka bir deyişle fenomenler tarafından paylaşılan ürün tanıtım postları. Bu yüzden sizlerle bilimsel bilgiler ışığında günlük cilt bakım rutinimizde neyi, ne için kullanıyoruz veya kullanmalıyız serisine başlamak istiyorum. Bu şekilde farkındalığımızı güçlendirerek birlikte bilinçli tüketiciler haline geleceğiz. Açıkçası ben çok heyecanlıyım. Umarım faydalı ve keyifli bir seri olur. Konsept olarak şöyle düşündüm. Öncelikle konumuza göre aktif madde veya cilt bakım konsepti hakkında sizleri bilgilendirmeyi planlıyorum. Daha sonra birlikte ülkemizde piyasada bulunan ilgili ürünleri birlikte inceleyelim. Bu serinin ilk videosunun konusu olarak cilt bakım ürünlerinde aslında çok rastlamadığımız ama ara sıra da olsa ürünlerin etiketlerinde denk geldiğimiz prebiyotikler ve probiyotikleri birlikte ele alacağız. Sonra bonus olarak da postbiyotikleri konuşacağız. Aslında probiyotikleri çoğumuz beslenmemizin bir parçası olan bağırsak dostu, faydalı bakteriler olarak biliyoruz. İşte ne bunlar? Yoğurt, kefir. Ama söz konusu cildimiz olunca öncelikle şunun altını çizmek istiyorum. Cildimiz milyonlarca bakteri, mantar ve hatta virüse ev sahipliği yapıyor. Tıpkı bağırsaklarımız gibi. Bu mikroorganizmaların birlikteliğine mikrobiyota adını veriyoruz. Cildimizin mikrobiyotası o kadar mükemmel bir denge kuruyor ki bizi zararlı patojenlerin etkenlerinden korurken cildimizin nem dengesini sağlıyor. Ve mikrobiyotamızda oluşacak bir dengesizlik söz konusunda da akne, egzama gibi bazı cilt hastalıkları ortaya çıkıyor. Cildimizin mikrobiyal dengesini bozan faktörler arasında asit dengesini etkileyen, aşındırıcı özellikte olan cilt bakım ürünlerinin kullanımı veya antibakteriyel sabunların kullanımı, güneşe fazla derecede maruz kalma. Çünkü bu cildimizdeki mikroorganizmaların DNA'sını etkileyerek dengenin bozulmasına sebep olabilir ve antibiyotik kullanmayı sıralayabiliriz. Durum böyle olunca biz probiyotikleri yani faydalı bakterileri hap olarak veya gıda olarak değil de topikal olarak yani derimize direkt olarak cilt bakım ürünlerimiz vasıtasıyla uyguladığımızda cildimizin mikroorganizma kompozisyonuna katkıda bulunmuş oluyoruz. Bu şekilde mikrobiyotamızın dengesini koruyoruz. Ve sonuç olarak cildimiz pH'ini geri kazanabilir veya mevcut pH'ini koruyabilir hale geliyor. Ve cilt bariyerimiz daha güçlenerek daha sağlıklı bir hale geliyor. Bu şekilde akne de dahil olmak üzere olası cilt hastalıklarını ve kırışıklık gibi yaşlanma belirtilerini önlemiş oluyoruz. Peki şimdi sorabilirsiniz bana, benim cilt bakım ürünümün probiyotik içerdiğini nasıl anlayabilirim diye. Eğer ekranda şu anda gördüğünüz sizinle paylaştığım isimlerden birini ürününüzün içindekiler kısmında görüyorsanız ürününüzde faydalı bakterilerin olduğundan emin olabilirsiniz. Ama çoğu probiyotik cilt bakım ürünlerinin içerisinde canlı mikroorganizmaların kendisinin yerine bu mikroorganizmaların ürettiği biyokimyasal salgıları formülasyona katılıyor. Bu salgılara da lizat adı veriliyor. Mesela şu an ekranda gördüğünüz madde cilt bakım ürünlerinde kullanılan lizatlara bir örnek. Bu ürünlere de aslında postbiyotik adı veriliyor. Biliyorum bu biraz detay bir bilgi. Kafanızı daha fazla karıştırmak istemem ama şunu da eklemek istiyorum. Postbiyotikler iyi bir antioksidan ve cilt yatıştırıcı özellikleriyle cildimizi besleyici bir özellik gösteriyor. Şimdi biraz da prebiyotiklerden konuşalım. Prebiyotikler probiyotikler için, yani cildimiz üzerinde hali hazırda bulunan mikroorganizma kompozisyonundaki faydalı bakteriler için temel gıda kaynakları. Bunlar ne? İşte pirinç, yulaf, ginseng, keten tohumu gibi. Biz derimize prebiyotikli bir cilt bakım ürünü uyguladığımızda cildimiz üzerinde bulunan faydalı bakterilerin işlev görmesine katkıda bulunarak daha önce de belirttiğim gibi cilt bariyerimizi güçlendiriyoruz. Videonun başında da söylediğim gibi hedeflerimden biri cilt bakım rutinimizde farkındalığımızı artırarak bilinçli tüketiciler haline gelmemiz. Bu bağlamda mesela en basitinden bir örnek olarak zaten piyasada yulaf sütü içeren bazı el kremleri bulunuyor. Bunların etiketinde açıkça prebiyotik yazmasa bile bundan sonra bu tarz bir ürün kullandığımızda derimizdeki faydalı bakterileri besleyerek cilt bariyerimizi güçlendirdiğimizin bilincinde olacağız. Sizinle geçenlerde Türkiye seyahatimde Watsons'tan çok uygun bir fiyata aldığım probiyotikli cilt bakım ürünümü paylaşmak istiyorum. Umarım net gözüküyordur, emin değilim. İlk defa ürün gösteriyorum kameraya. Bu ürün bir cilt serumu arkadaşlar ve 99 TL'ye indirimdeyken aldım. Bilmiyorum her şubede bulunuyor mu ama internet satış sayfalarında rastlayamadım. Böyle damlalık şeklinde olmayan pompa başlıklı, kontaminasyon riskini de bu şekilde azaltan bir paketi var. Üzerinde probiyotik yazsa da içindekiler kısmını incelediğimde aslında lizat içerdiğini görüyorum. Yani faydalı bakterinin kendisinin değil de derimiz için faydalı olan salgısını formülasyona katmışlar. Yani aslında bu bir postbiyotik ürün. Aynı zamanda formülasyonunda gliserin, allantoin ve hidrolize hyaluronik asit bulunuyor. Ayrıca parfüm içermediği için de hassas ciltler için uygun bir seçenek olabilir. Henüz kullanmaya başlamadım. O yüzden sizinle tecrübelerimi paylaşamayacağım ama en kısa zamanda başlamak için can atıyorum. Piyasada bulunan diğer probiyotik ürünü de web sitesinden göstereceğim size.
Evet arkadaşlar, piyasada bulunan diğer bir probiyotik ürün olarak Dermoskin'in yoğun nemlendirici bakım kremini örnek verebilirim size. Burası ürüne ait firmanın kendi web sitesi. Mesela bu sayfada ürünün içerisinde bulunan formülasyondaki diğer maddelerin hangi işlevde kullanıldığı açısından bir bilgilendirici metin bulunuyor. Burada ürünün hem probiyotik hem de prebiyotik içerdiğini görüyoruz. Fiyatına baktığımızda da gramajına göre oldukça uygun bir fiyat. Sizin de kuru bir cildiniz varsa tercih edebilirsiniz. Arkadaşlar işte bunu demek istiyorum. Neyi, ne için kullanıyoruzu bilmek açısından bilinçli bir tüketici olma yolunda mesela bu ürünü almadan önce bu web sitesini incelemenizi tavsiye ederim. Ki bu şekilde de zaten kullandığınız ürünün cildiniz için faydalarını bilerek cilt bakım rutininizden daha fazla keyif alacaksınız. Tekrardan buradayız arkadaşlar. Piyasadaki probiyotik ürünlere örnek olarak da Arkonem'in prebiyotik krem serisini örnek verebilirim. Daha önce de konuştuğumuz gibi zaten yulaf, pirinç derimizdeki faydalı bakterilerin prebiyotik denilen temel gıdası. Cilt bariyerimizi günlük rutinimizde güçlendirmek adına bu ürünlere de uygun fiyatlarda ulaşabilirsiniz. Aynı şekilde Aveeno'nun da ürünleri yulaf içermesinden dolayı cildimizin prebiyotik kaynağı olarak tercih edebiliriz. Son olarak bir biyolog ve botanist tarafından geliştirilen Rose ya da Roses olarak okunan, gerçekten bilmiyorum nasıl telaffuz edeceğimi. Her neyse bu markaya ait prebiyotik vücut losyonunu sizlere örnek olarak göstereceğim. Bu ürünün de yine içeriği, hangi maddelerin probiyotik olduğu mesela ve üretim şekli çok bilgilendirici bir şekilde web sitesinde paylaşılmış. Fiyatı da çok makul olduğu için sizlere tavsiye etmek istedim. Beyler, bayanlar, son olarak şunu sizinle paylaşmak istiyorum. Kullandığınız probiyotik, prebiyotik veya postbiyotik ürününüzün üzerinde aksi belirtilmedikçe bu tarz ürünleri gece veya gündüz cildinize uygulayabilirsiniz. Fakat bazen formülasyonda güneş ışınlarından etkilendiği için gündüz kullanılmaması gereken maddeler de yer aldığından bazı ürünler sadece gece kullanılması gerekiyor. Bu nedenle ürününüzü kullanmadan önce mutlaka kullanma talimatını okumalısınız. Ve ürününüzün mikroorganizma içerdiği düşüncesiyle ürününüzü buzdolabına saklamanıza gerek yok. Bunu da dipnot olarak düşeyim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Merak ettiğiniz sorular veya paylaşmamı istediğiniz içerikler varsa yorumlar kısmına mutlaka yazın. Bugün bana bu yeni serimizin ilk videosunda eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomda en kısa zamanda görüşmek üzere. Hoşça kalın.